Dışından baktığınızda yurt dışında yaşayan bir vatandaş olarak ya her şeyden önce şey geliyor insanın aklına. Ee, adaletin, yani demokrasi dediğimiz adaletin eşit olarak herkese dağılmış olması gerekir. Demokratik ülkelerde e, şimdi orada baktığınızda bütün sorunları devletle çözüyorsunuz. Ama burada devletle sorun çözemiyorsunuz. Çünkü devlet ortada yok. Sonuç olarak da ekonomik e, sorunları e, çözecek kimse olmayınca da e, halk başının çaresine bakacak durumda. Kimin ne tarafa gideceği, ne yapacağı belli değil. Çünkü burada e, aslında e, hukukun üstünlüğü, demokrasi dediğiniz zaman hukukun üstünlüğü geçerlidir. E, burada üstünlerin hukuku var. Demokratik e, bir yapı yok. Efendime söyleyeyim. E, herkes kendini savunur duruma gelmiş. E, şimdi buradan baktığınızda bir vatandaş e, kendi kanunlarını, kendi yasalarını, kendi adaletini mi koyması gerekir? Yoksa devletin sistemine bir adalet olup ona uyması mı gerekir? E, şimdi fakir çok fakir, zengin çok zengin. Yani bir sabahleyin alışveriş yapıyorsunuz başka bir fiyat, öğleden sonra bir bakıyorsunuz başka bir fiyat. Şimdi bu insanların geçim sıkıntısı var. Çünkü aldıkları asgari ücret normal yaşam, minimum yaşam standartlarının çok altında.
Emekli maaşları deseniz öyle.
Emekli maaşları öyle. Asgari ücret dediğiniz bir çırak maaşıdır. Ya bir aile bir çırak maaşıyla nasıl geçinebilir? Bu mümkün mü? Yani hastanelere gidiyorsunuz. Ben şahsen Yeşilyurt'ta bir hastaneye gittim. Efendime söyleyeyim. Sabahleyin saat yedide bir temizlik var. Ta ertesi gün sabah yediye kadar. E, ranzalar yıllar önce alınmış. E, nevresim yok. Yani nereden baksanız devletin e, e, yokluğunu hissediyorsunuz. Yani burada böyle dünyanın on yedinci veya on altıncı zengin ülkesi G yirminin, yani Fransa'sı G V'nin içerisinde olan bir ülkede burada bir haksızlık var. Yani bizim verdiğimiz vergilerin bize dönmeyişinin anlamı ne? Bunun anlatılması, insanlara izah edilmesi gerekir.
Eyvallah.
Nerede kayboluyor? Yani Fransa'da yaşıyorum otuz beş yıldır.
Hangi ülkede yaşıyorsunuz efendim? Eyvallah.
yirmi yıldır da hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Şoka uğradım.
Eyvallah. Peki efendim, oradaki eğitim ve sağlık sistemiyle Türkiye'deki eğitim ve sağlık sistemini kıyasladığınızda e, ne gibi farklılıklar gördünüz, görüyorsunuz?
Efendim eğitim sisteminden e, bahsedersek benim çocuğumun bir tanesi üniversiteli. on altı yaşında götürdüm ve üniversite bitirdi orada. Tabii devlet bursuyla, devlet yardımıyla. Ben şahsen çocuğuma hiç yardımcı olmadım. Ev ve yemek verenin dışında geri kalan kısmı tamamen devlet karşılamıştır. Yani şimdi öbür taraftan sağlık açısından baktığınızda e, burada e, şeyi dikkat etmek gerekiyor şu konuya. Devlet mi zengin, özel sektör mü zengin? Şimdi o devlet hastaneli özel hastanelerden daha lüks. Çünkü devlet özelden daha zengin.
Yani şimdi mantıklı olarak düşündüğünüzde, şimdi oraya gidiyorsunuz efendim, yani içeri girdiğinizde bir hasta olarak sizi her türlü sağlıktan geçirdikten sonra bir teşhis konuyor. Burada hastalığınız nedir diyorlar, benim hastalığım bu. Ama doktorun teşhis koyup onu kendisi makineler üzerinde, ekografi üzerinde veya skaner üzerinde veya başka cihazlar üzerinde tespit etmesi gerekir. Yani sizin söylediğiniz şeyle size bir tespit konuyor. Arkasından tuhaf bir olay var. Size doktorun hiçbir mesuliyeti olmayan bir kağıt imzalatılıyor. Böyle bir şey var mı? Doktorun mesuliyeti olmadan bir hasta orada ölürse kim mesul olabilir ondan? Böyle saçma bir şey var mı? Dünyanın hangi ülkesinde var böyle bir şey?
Türkiye'de var.
Yani Türkiye'de var maalesef. Efendime söyleyeyim. Sağlık sektöründe yani merhaba dediğiniz zaman, içeri girdiğiniz zaman doktor içeriye giriyor. O servisin sorumlusu olan doktor arkasında stajyerlerle birlikte ilk önce size bir motivasyon veriyor. Günaydın beyefendi, bugün nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Size hastalığınız hakkında sormuyor. Çünkü teşhisi profesyoneller koyuyor. Efendim öbür taraftan bir bakıyorsun içeride tuvaleti var, duşu var, tertemiz her taraf. Çünkü özel sektör günlük temizliğini anlaşma olarak devlet hastanesi yapmış ve oranın temizliğinden sorumlu ve her taraf pırıl pırıl. Bu bir sorumluluk, devlet sorumluluğu sonuçta. Ve biz memnun kalıyoruz. Şimdi burada, burası bizim ana vatanımız. Yani dünyanın neresine dolaşsak dolaşalım, sonuçta anamızın dizine dönmek zorundayız. Burası bizim çatımız. Bu ülke içerisinde hangi şeyden olursa olsun biz bu ülkeyi bir çiçek bahçesi olarak görüyoruz. Bu bahçede farklı çiçekler olacaktır. Biz farklı çiçeklerden zevk alıyoruz. Hepsinin kırmızı ya da sarı olması insana rahatsızlık verir. Ben sarı, yeşil, kırmızı her türlü renkte bahçemde değişik renkler, değişik kültürlerden, değişik zevklerden insan olsun istiyorum. Hiçbir tarafın insanı değilim. Hiçbir, ben Türk halkının bir vatandaşıyım, evladıyım. Ben bu denizde bir balığım. Ve bu ülkeyi yönetenlerden lütfen bu insanlara yakışan bir siyasi politik, bir devlet yapısı. Burası Afrika'nın herhangi bir ülkesi, çadır devleti değil ki, Türkiye Cumhuriyeti. yüz yıllık geçmişi var. Fransa'da bin yedi yüz seksen dokuz devriminden sonra beş defa Cumhuriyet devrimi yapılmış kendi içerisinde. Yani modernleştirilmiş, yani çağdaşlaştırılmış, yani halkın ihtiyaçlarına cevap verecek hale getirilmiş. yüz yıldır şu ülkede kutladığımız Cumhuriyetimizin bir defa değiştirilmemiş, tam tersine geriye doğru gitmiş. Yani bundan insanların rahatsız olmadığını, insanların aptal olduğunu, sadece baktıklarını görmediklerini zannediyorsunuz. Biz bakıyoruz, aynı zamanda da görüyoruz. Ama belki gücümüz yetmiyormuş gibi görüşüyor, gözüküyor devlete karşı. Ama sonuçta bu halk bir gün ayağa kalkarsa O yönetenler maalesef geçmişte başka ülkelerde olduğu gibi onlar da uçağa binip kendilerine ülke arayacaklar. Biz bu ülkeden asla gitmeyiz. Hiç kimse de gitmeyecek. Buranın gerçek sahipleri bizleriz. Türk halkı yedi yüz seksen bin kilometre kare alanda yaşayan Türk halkı bu ülkenin gerçek sahipleridir. Bu ülkede savaş vermiş, bu ülkede efendime söyleyeyim şimdiye kadar en zorlukları, ben bin dokuz yüz elli ile yetmiş arasında bin dokuz yüz altmış doğumlu bir kuşağım. Kaç tane kriz yaşadım, kaç tane efe ihtilal yaşadım, kaç tane sorun yaşadım. Ama yemin ediyorum bugünkü kadar sıkıntı yaşamadım. Böyle bir şey olur mu? İnsanlar sokaklarda karton topluyor, çöplerden elbise alıyor, çöplerden yiyecek alıyor.
Pazar artıklarını
Yani, yani pazar artıklarını götürüyor. Şimdi bunu bir de diyoruz ki Avrupa bizden örnek alıyor da Avrupa bizden kötü durumda. Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla ya?
yüzde dört buçuk büyümüşüz ekonomik olarak.
Yani evet, ekonomik olarak seksen beş milyona çıkmış bir ülkeyiz. Bu ülkenin vergi verdiğini düşünün. Çocuk yeni doğduğunda aldığı kuşundan öldüğü kefenine varana kadar vergi ödüyor. Sonuçta bunlar bize neden dönmüyor? Hangi ihalelerde kayboluyor? Nerelerde yok oluyor? Nerede buharlaşıyor? İzahatını devlet vermek zorunda bu halka. Çünkü onun görevi o. Halka baskı yaparak, bağırarak, tehdit ederek efendime söyleyeyim bu ülke yönetilemez. Ve bir ülke bir gün patlamak zorunda kalacak. Efendim saygılarımla.
Çok teşekkür ederim.